İzmir Barosu seçimlerinde Kürtçe slogan krizi, İzmir Barosu Genel Kurulu'nda Kürtçe slogan sonrası çıkan tartışma oturuma ara verilmesine neden oldu. Gerginlik seçimler öncesi tansiyonu artırdı. İzmir Barosu iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı Olağan Genel Kurulu'nun ilk gününde avukatlar yeni baro yönetimini belirlemek ve mesleki sorunları tartışmak üzere bir araya geldi. İzmir Barosu'na kayıtlı on üç bin beş yüz elli iki avukat olmasına rağmen gerekli ilginin olmaması sebebiyle yasal olarak yüzde onluk katılım sağlanması için genel kurulun başlaması altı buçuk saat gecikti. Toplam dört listenin yarıştığı seçimlerde Çağdaş Avukatlar Grubu'ndan mevcut başkan Avukat Sefa Yılmaz, Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu'ndan Avukat Sercan Altunordu, Mücadeleci Avukatlar Grubu'ndan Avukat Tacettin Çolak ve İzmir Avukat Hareketi'nden Avukat Banu Aşkın İnce başkanlık için aday oldu.
Arkadaşlar lütfen yerlerimize oturun. Arkadaşlar lütfen yerlerimize oturun.
Genel kurulun başlaması için gerekli imzaların bulunmasıyla oluşturulan Divan Kurulu'nun başkanlığına İzmir Barosu'nun bin dokuz yüz doksan altı iki bin dönemi başkanı Çetin Turan seçildi. Başkanlık divanın oluşmasının ardından açılış konuşmasını yapan mevcut baro başkanı Sefa Yılmaz, Cumhuriyet'in temel değerlerine saldırı yaşandığını dile getirdi.
Toplantıya devam ediyoruz.
Kürtçe slogan krizi genel kurulda gerginlik yarattı. Günün en dikkat çekici anı, Çağdaş Hukukçular Derneği ve Özgürlük İçin Hukukçular Derneği üyesi avukatların yaptığı konuşmanın ardından Kürtçe sloganlar atılmasıyla yaşandı. Avukat Dilan Can Ateş Turgal konuşmasında Selahattin Demirtaş, Selçuk Kozağaçlı ve Ebru Timtik'i anarak faşizme karşı omuz omuza ve Jin Jîyan Azadî, kadın yaşam özgürlük sloganlarını dile getirdi.
Bu sloganlar Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu'ndan avukatların tepkisine neden oldu. Grup, P K K dışarı ve Mustafa Kemal'in askerleriyiz sloganlarıyla karşılık verdi. Salonda kısa süreli bir gerilim yaşandı ve oturuma on beş dakika ara verildi. Tartışmanın ardından avukatların lehte ve aleyhte konuşmaları devam etti. Baroya yönelik eleştiriler gündeme damga vurdu. Konuşmalar daha çok baronun avukatların sorunlarıyla ilgilenmemesi, genç avukatlara yeterli desteğin verilmemesi, baronun siyasetle ilgilenmesi, şehit kavramıyla İstiklal Marşı konusunda gerekli duyarlılığın gösterilmemesi ve yöneticilerin kürsüde söylemesi gerekenler yerine şiir okuması konusunda birleşti. Konuşmalar esnasında zaman zaman gergin anlar yaşandığı ve tarafların birbirlerine laf attığı görülse de gerginlik fazla büyümedi. Baro Başkanı Sefa Yılmaz kürsüye ikinci defa çıkarak konuşmacıların eleştirilerine yanıt verdi.
Genç avukatlar olarak
Mücadeleci Avukatlar Grubu'ndan Avukat Tacettin Çolak'ın blok liste yerine çarşaf liste ile seçimlerin yapılması yönünde verdiği önerge ise oy çokluğu ile reddedildi. Çok sayıda avukatın konuşması nedeniyle başkan adaylarının konuşması gece yarısından sonra başladı. Konuşmalarda sırasıyla Mücadeleci Avukatlar Grubu adayı Tacettin Çolak, Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu adayı Sercan Altunordu, Çağdaş Avukatlar Grubu adayı Sefa Yılmaz ve İzmir Avukat Hareketi adayı Banu Aşkın İnce konuşmalarını yaptı. Konuşmalar gece ikiye kadar devam etti.
Sayın Divan.
Seçimlerin ikinci günü binlerce avukat İzmir Barosu'nun yeni başkanını ve yönetimini seçmek için sandık başına gidecek. Seçimler yirmi Ekim Pazar günü saat sıfır dokuz on yedi arasında Kültür Park Celal Atik Kapalı Spor Salonu'nda yapılacak. Karşıyakalım Web T V Kulis Yorumu. Avukatların çoğu mevcut baro başkanı Sefa Yılmaz'a tepkili. Dört grup yarıştığı için Yılmaz yeniden kazansa da geçtiğimiz seçimlerde aldığı oy oranına ulaşması zor görünüyor. Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu geçtiğimiz seçimlerde iki adayla yarışmıştı. Şimdi tek adayla gideceği için Çağdaş Avukatların en büyük rakibi olabilir. Kazanan aday iki bin beş yüz üç bin arası oy alabilir. İkinci ve üçüncü sırada yer alan adaylar bin beş yüz oyu geçebilir. Hatta ikinci sırada yer alacak adayın da oyları iki bin beş yüz civarında olabilir. Yapılan konuşmalarda salonun verdiği tepkiler göz önüne alındığında ise dördüncü sırada yer alacak aday en fazla beş yüz oy alabilir. Bu kişi ise Mücadeleci Avukatlar Grubu adayı Tacettin Çolak olabilir. Genel kurulun altı buçuk saat geç başlaması avukatların seçimlere ilgisinin olmadığını gösteriyor. Bu nedenle oy kullanan avukatlar geçen sene oy kullanan avukatlardan daha az olabilir.
Deprem sürecinde emek veren baromuz üyesi tüm meslektaşlarıma samimiyetle teşekkür ediyorum. Ortak bir acıdan bahsettim ama her konuda ortaklaşamıyoruz maalesef. Öyle adı altında dediğiniz L G B T artı hakları için iki bin on sekiz yılında ortak önerge imza attınız arkadaşlar. Sonraki yıllarda seçim bildirgelerinize yer verdiniz. Bu kadar çabuk fikriniz değişiyorsa baroyu nasıl yöneteceksiniz? Hangi tutarlılıkla? Ben gerçekten merak ediyorum. on yedi Haziran iki bin yirmi üç günü L G B T artı Hakları Komisyonu olarak düzenlediğimiz Onur Eyi kahvaltısının yapıldığı baro bahçe önünde bir grup gerici, sözüm ona bizi protesto etmek için toplandı. Bu grup bize tehditte hakaretlerde bulundu, üzerimize yürüdü. Ne yazık ki o grubun yanında bazı meslektaşlarımız da vardı. Sercan Bey, geçmişte grubunuzdan Y K üyeliği yapıp o gün orada mikrofon tutanlarla birlikte bugün hala fotoğraflar çekiliyorsunuz. Şimdiye kadar buna hiçbir eleştiride bulunmadınız. Birazdan konuşma yapacaksınız. Sizin için bir şans bu. Çıkın, biz bu rezaletin karşısındayız deyin. Aksi halde bu genel kurulun meslektaşlarımıza sözlü ve fiziki olarak saldırılarla birlikte yol yürüyen hiç kimseyi baro yönetimine seçmeyeceğini bilin. Bütün hafta, bütün hafta boyunca manşetlerde, protestolarda hedef gösterilmemize rağmen biz avukatız yalnız değilsin diyenler de o gün yanımızda değildi. O gün yanımızda değildiniz, yarın yanımızda duracağınıza nasıl inanacağız? Üstelik yanımızda durmak bir yana dursun, o hafta içerisinde sosyal medyada İzmir Barosu yönetiminin çalışmalarından memnun musunuz diye başlayan anket düzenleyip bu karmaşadan biz nasıl fayda sağlarız diye sıraya girdiniz. Dilinizden düşürmediğiniz biz genç avukatlar konusunda da sizi samimi bulmuyorum. Eğer öyle olsaydı yönetim kurulu adayınız grubumuzda emek veren genç meslektaşlarımıza broşürcü eleman, sucu gibi yakıştırmalarda bulunmazdı. Bir başka örnek, dört Ekim Hayvanları Koruma Günü'nde kedili köpekli fotoğraflar paylaşıp aynı gün yayınladığınız politika belgesinde hayvanların uygunsuz koşullarda tutulduğu ve satıldığı pet shoplarla indirim anlaşması yapmayı vaat ettiniz.
Mahmut Bey, toparlayalım lütfen.
Toparlıyorum. Bu konuşmaya Baro Başkan adayımız Avukat Sefa Yılmaz önderliğinde diyerek başlayabilirdim ama biz önder, lider, süper kahraman gibi sözcükleri tercih etmiyoruz. Başkanımız bizim için sıkı bir mücadele dostu, yol arkadaşı Sefa abimizdir. Genel kurulu meslektaşlarımız yol arkadaşı olmaya ve faşizme direnenlerin kutup yıldızı olmaya devam etmek için Çağdaş Avukatlar Grubu'nu desteklemeye davet ediyorum. Saygılarımla.
Sayın, Sayın Arif Ali Canvil'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Sayın Arif Ali Canvil.
Lütfen arkadaşlar, genel kurulun konuşmacısı bu kürsüye geldi, dinleyelim lütfen.
İzmir Barosu İzmir Barosu Genel Kurulu'nu saygıyla selamlıyorum. Sevgili arkadaşlar, biz burası da avukatların örgütü. Avukat demek savunman demektir, savunan demektir. Peki neyi savunacak avukat? Tabii ki haklı olanı savunacak. Hakkın savunucusu olacak.
Genç avukat sorunlarından başlayayım. Genç avukatlar olarak mesleğin başında olduğumuz bu dönemde birçok sorunla tek başımıza savaşıyor, gerek yargı eliyle gerekse de iktidar politikalarıyla terörize ve kriminalize edilmeye çalışan mesleğimiz için insan haklarını ve bağımsız savunmayı uygulatmak için mücadele ediyoruz. Şimdi sizlere bazı gerçeklerden söz etmek istiyorum. Bu konuşacaklarım bazılarınızı rahatsız edebilir. Avukatlık mesleğinin başlarında olan bizler en kaba ve açık tabirle açız. Nispeten kıdemli meslektaşlarımız, yanınızda çalıştırdığınız avukata asgari ücret dahi vermiyorsunuz. Mesleğin itibarsızlaştırılmasında sizin de parmağınız var. Elbette bir sistem sorunu olduğunun farkındayız. Ancak insancıl koşullarda çalışmayı istiyoruz. Siz zenginleşip bürolarınızı şirketleştirirken genç avukatlar intihar ediyor. Y M K ne yazık ki avukatlar için gelir kapısı haline geldi ve tüm mesleki emeğimizin karşılığı olan ücretler kiramızın yarısına dahi yetmiyor. İktidar eliyle yaratılan bu düzene hep birlikte dur demeliyiz. Ayrıca önemli bir gerçekliğe de değinerek duyarlı olan herkesin canının sıkılmasını istiyorum. Bu ülkede bir kadın olarak herhangi bir şeyi özgürce yapabilmek çok zor. Bizler mesleğimizi layıkıyla yapmaya çalışırken ve hatta çoğunlukla staj dönemindeyken tacize uğruyoruz. Bu durumu idrak etmek, anlamak, birileriyle paylaşmak, hatta bazen paylaşamamak, ispatlamaya çalışmak, ekonomik kaygı duyarak iş bulamayacağını düşünerek ifşalayamamak çok zor. Çok fazla söylenecek söz var bu konuda ama biraz da olsa bu kürsü bizlere ses olsun. Biz kadınlar her şeyin farkındayız, görüyoruz ve korkmuyoruz.
yedi saniye, son bir dakika.
Biz Genç Avukatlar Meclisi olarak göreve geldiğimiz günden itibaren daima mesleki dayanışmayı ve birlikte mücadeleyi Çalıştık. Çünkü bizim birbirimizden başka kimsemiz yok. Yaptığımız çalışmalarımızla meslektaşlarımızı bir araya getirmeye özen gösteriyoruz. Özellikle Genç Avukatlar Meclisi tarihinde ilk kez toplantılarımızı meslektaşlarımıza açık hale getirdik. Ayrıca tamamen sunumlarını genç avukat meslektaşlarımızın hazırladığı atölye çalışmaları yaptık. Bu çalışmalarımız sayesinde birçok yeni ve genç meslektaşımızın meclise aidiyetini arttırdık. Geçmiş dönemde mecliste görev alan meslektaşlarımızın kurduğu WhatsApp grubumuzu seçildiğimiz günden itibaren üç katına çıkardık. Bir furyadır gidiyor. Mevcut yönetim WhatsApp grubunun linkini S M S ile paylaşmadı diye. Biz de talep ettik. Aynı şekilde güvenlik zafiyeti sebebiyle kabul edilmedi. Ama durmadık. Herkes bilir ki amaca ulaşmayı sağlayan birçok yol var. Biz denemeye devam ettik ve kısa sürede WhatsApp grubumuzu büyüttük. Şimdi içinde bulunduğumuz için anlıyorum ki o dönemdeki amaç dayanışmayı sağlamak değilmiş. Amacın ne olduğunu bütün meslektaşlarımızın takdirine bırakıyorum.
Melisa Hanım, toparlar mısınız?
Biz genç avukatlar olarak sorunlarımızın ve bu sorunların asıl kaynağının siyasi iktidar olduğunun farkındayız. Çözümün ise birlikte mücadeleden geleceğine inanıyoruz. Bu noktada bilinenin aksine İzmir Barosu Türkiye'nin öncü barolarından biridir. Bu sıfatı da mevcut yönetim ve bu yönetimin anlayışıyla hareket edenler oluşturmuştur. Bu sıfatı ve bu gururu devam ettirmek de bizim boynumuzun borcudur. Teşekkürler.
Sayın Melike Özdemir Baltay'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Melike Özdemir Baltay.
Mesleğin onuruna sahip çıkan değerli meslektaşlarım ve baromuz emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yıllardır baromuzun Hayvan Hakları Komisyonu'nda emek veren meslektaşlarınızdan biriyim. Öncelikle komisyonumuzda canla başla çalışan, omuz omuza mücadele ettiğim, benim için fedakarlığın sözlükteki anlamı olan her bir meslektaşıma, desteğini esirgemeyen, varlığıyla bize güç veren yönetimimize ve baro emekçilerimize, sanırım en çok da kahrımızı çeken Semih abiye teşekkürü borç biliyorum. Sizlerle birlikte mücadele etmekten onur duyuyorum.
Komisyonda neler yaptık peki? Yapılan suç duyuruları, takip edilen davalar, basın açıklamaları, meclis görüşmeleri, e, paneller ve devamı faaliyet raporunda yer alıyor zaten. Ben izninizle ve canınızı sıkacağım için özür dileyerek başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biz ne yaptık biliyor musunuz? Bornova'da tecavüze uğrayan köpeğin, Karşıyaka'da asansörde tekmelenerek öldürülen kedinin, Urla'da öldürülen balinanın, Seferihisar'da kulübesinde yakılarak öldürülen Şila'nın, Konya barınağında kafasına defalarca kürekle vurularak öldürülen köpeğin ve maalesef daha nicelerinin, av adı altındaki katliamlarla öldürülen, işkence gören, hakları yok sayılan her bir hayvanın duyuramadığı sesi olmaya çalıştık. Adaletin bir nebze de olsa tecelli etmesi için mücadele ettik. İzmir Barosu olarak ne yaptık biliyor musunuz? Kendisi gibi olmayanları öldürmeyi hak gören zihniyete karşı korkmadan, susmadan, yorulmadan yaşamı savunduk. Cezasızlık politikalarına karşı davaların ve ihlallerin takipçisi olduk. Bundan sonra da takipçisi olmaya, eşit, adil, özgür bir dünyada hep birlikte yaşamak için mücadele etmeye devam edeceğiz. Umarım seçimden hemen önce komisyonumuza gelen meslektaşlarımız seçimden sonra da aramızda yer alırlar. Sokakta yaşayan köpeklerin barınak adı altındaki ölüm kamplarına hapsedilmelerini ve bazılarının öldürülmelerini içeren katliam yasasının yürürlüğünün durdurulması ve iptali için Anayasa Mahkemesi'ne mahkeme dostu sıfatıyla hukuki görüşümüzü bildirdik. Buradan da bir kere daha genel kurulumuza, Anayasa Mahkemesi'ne seslenmek istiyoruz. Anayasa Mahkemesi'nden hukukun ve vicdanın gereğini yerine getirmesini, yaşanan katliamlara bir an önce dur demesini bekliyoruz.
Melike Hanım, toparlarsınız.
Hemen bitiriyorum. Nefret siyasetiyle milyonlarca hayvanın hapsedilmesine ve öldürülmesine yol açan, toplumda şiddeti körüklemek için mücadele edenler şunu unutuyorlar ki, başkalarını bilmem ama biz çağdaş avukatlar olarak adaletsizlikle, kötülükle mücadele etmeye çok alışkınız. Yorulmadan hayvanı, doğayı, kadını, çocuğu, her yaşamı tek tek savunmaya devam edeceğiz. Çağdaş grubun bir mensubu olarak gururla söylüyorum ki bedel ödemekten de korkmuyoruz. Susmuyoruz ve asla vazgeçmiyoruz. Mesleğimiz için, haklarımız için, hakları yok sayılanlar için tüm baskılara direnerek, inançla, umutla, yorulmadan, teslim olmadan, biat etmeden ve hiç vazgeçmeden her alanda mücadeleye devam edeceğiz. Umudunu yitirme, biz varız, siz varsınız, sen olmadan olmaz.
Şöyle Genel kurulda sayın meslektaşlarımız, lütfen yerlerimizde oturalım, genel kurula devam edelim. Sayın meslektaşlarımız, değerli meslektaşlarımız, lütfen konuşmaya, konuşmalara devam edelim.
Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar.
Sayın Mahmut Şener'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye
Karşıyakalım W E B T V'ye abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, etkileşimde kalmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ancak bu sayede Karşıyakalıların güçlü bir sesi olabiliriz. Ben sanal sunucunuz Karşıyaka, başka bir haberde görüşmek ümidiyle.